Bir üniversiteye gitmeyi bekliyorum. Onun dışında pek bir beklentim yok açıkçası. Bir bilgisayarım da olursa iyi olur. Bu kadar.
Beklentileriniz bunlar.
Evet, bu kadar.
Peki, teşekkürler.
Sağ olun.
İki yılından beklentilerin neler abi?
Abi şimdi ekonomi bu durumda çok kötü zaten abi.
Ne bekliyorsun?
Gelecekte daha kötü olacak. Eğitimler mesela abi şu anlık dershaneler en ucuz sekiz bin falan. iki bin yirmide on bin, on beş bini bulur abi. Eğitim çok zor oluyor bu hayatta. Mesela nasıl diyeyim abi? Şimdi biz gidiyoruz bir kitap almaya. Bir kitap seksen yüz liradan başlıyor. Sonra diyorlar ki eğitim alın, iyi öğrenciler olun. E nasıl olan bir kitap seksen yüz lira? Kitabı düşürsünler ki biz de iyi bir eğitim alalım abi. Ç- Çalışamıyoruz.
iki bin yirmi iki yılında kitap fiyatları düşsün diyor.
Hamdolsun ama ne, ne gibi konuşacağım?
Ha, iki bin, iki bin yirmi iki yılından beklentilerin neler? Yeni bir yıla giriyoruz.
Hayırlı olmasını dilerim. Başka da bir diyeceğim yok. Allah cümle Muhammed ümmetine hayırlı işler, hayırlı önce din iman, sonra sıhhat versin.
Sağlık, mutluluk, huzur.
Başka diyeceğim.
Ee, e, iki bin yirmi bir yılı bitmesine şu an sayılı günler kaldı.
Sağ olun, teşekkürler.
iki bin yirmi iki yılına giriyoruz. Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Yeni yılda ülkemizdeki hainlerin temizlenmesi. Onlar giderse her şey güzel olacak.
Başka abi.
Başka her şey yoluna gidiyor. Hiçbir beklentim yok.
Sağlık, mutluluk, huzur.
Yani korona da bitse iyi olur. Başka da bir beklentim yok.
Yıl nasıl geçti? Neler söylüyor? Yeni yılda beklentileriniz neler?
Benim için kötü geçti.
iki bin yirmi iki yılından beklentileriniz neler?
Yani her şeyin düzelmesini bekliyorum ben.
Sağlık, huzur.
Evet. Evet. Sağlık, huzur olsun. Ne bileyim. Daha iyi geçmesini dilerim yani.
Temenni edersin.
iki bin yirmi ikide beklentilerim neler? Yani inşallah e, geçen senelere göre daha iyi geçmesini temenni ediyoruz. Ama bu dolar kuru yüzünden yani bilmiyorum, piyasa belki daha kötü olabilir. Başka da bir şey diyemiyorum.
Her şey düzelmesini istiyoruz.
İnşallah.
iki bin yirmi iki yılı huzur, mutluluk, sağlık getirsin.
Aynen, huzur mutluluk getirmesini diliyorum.
Siz neler?
<laughs> Hiçbir şey beklemiyoruz.
Ne bekliyorsunuz iki bin yirmi iki yılında?
Açlık.
iki bin yirmi iki yılında.
Evet.
Başka?
Başka her şey alt üst oldu. Yani ne diyeyim?
Her şey güzel olur.
Çocukların işi, aşı hiçbir şeysi yok. E ben kirada oturayım, iki, iki lira şey alayım, emekli maaşı. Et yemeyeyim, ot yemeyeyim, süt içmeyeyim, peynir yemeyeyim, ne olacak? Hep dişlerim döküldü.
İnşallah iki bin yirmi iki yılında güzel olur.
İnşallah. Amacımız o, inşallah.
Beklentilerimiz neler abi? Ne bekliyoruz?
İnşallah güzel olsun ülkeyi belki. Başka ne diyeceğiz?
Sen ne bekliyorsun iki bin yirmi iki yılında?
İnşallah her şey zamlanmaz inşallah, yani her şey zamlanmaz. Her şey indirilir. Fiyatlar düşer.
Sene belki güzel bir sene.
Her şey güzel olur.
Aynen.
Peki sağ ol. Teşekkür ediyorum.